Kıymetli dostlarım, hepinize merhabalar. Sizlerden gelen soruların cevabını tabii ki burada vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Sevgili dostlar, rüyada balık görmek. Diyelim ki rüyada hamsi bir balık gördük. Hamsi balık yirmi ve otuz beş yaş arasında olan bir kadının size fayda sağlayacağını veya destek vereceğini veya sizinle beraber hareket edeceğini gösterir. Diğer yandan beklemiş olduğunuz kısmetlerin artışı yavaş yavaş ilerlemenizi de işaret eder. Aynı keza başı kesilmiş bir balık görürsek işimizin önüne engel koymaya çalışan çevremizde birileri olabilir. Bunun için dikkatli olmamız lazım. Sevgili dostlar, kuyruğu kesilmiş bir balık görürsek buna da dikkat edeceğiz. Çünkü elimize geçen fırsatlar, imkanlar, rızıklar, kısmetler çok olacak ama ardı arkası gelmeyecek. Çünkü ona engel olmaya çalışan yine birileri çıkacak, yine kesmeye çalışacak. Eğer tezgahta çiğ balık, yine hamsi balık veya herhangi bir balık çiğ olarak gördüğümüzde dikkat etmemiz gereken husus rızkımızla alakalı, kısmetimizle alakalı, bize gelecek olan parasal konuda güçle alakalı dedikodu yapan ve bizi çekemeyen insanların var olduğunu gösterir. Böyle videoların devamı için beğeni yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kainatın sahibi Allah'a emanet ediyor. Rızkınızın Cenab-ı Hakk'ın izniyle bol olmasını diliyorum. Sevgiler.